Yemen, Aden ve Umman arasında Ahkaf adı verilen yerde Ad kavmi yaşardı. Ad kavmi, Arabistan Yarımadası'na ilk yerleşen kavimlerdendi. Verimli toprakları olan bu kavmin yerin üzerinde akan ırmakları, bağları, bahçeleri, sürü sürü hayvanları ve köşkleri vardı. Bu kavmin insanları güçlü, kuvvetli, cüsseli, uzun boylu ve uzun ömürlüydü. Kayaları yontarak evler yapar, gösterişli binalar inşa ederlerdi. Her yer göz kamaştırıcı güzelliklerle doluydu. Ad kavmi, Nuh tufanından sonra putperestliğe dönen ilk kavimdir. Dünya nimetlerine bağlanarak Allah'tan gafil kaldılar. Günahları sebebiyle dinlerinden uzaklaştılar. Nuh tufanının dehşet ve hikmetini unuttular. Gelen nimetlerin çokluğuna bakarak aldandılar ve kibre kapıldılar. Yüce Allah onlar hakkında şöyle buyurur. Ad kavmine gelince yeryüzünde haksız yere büyüklük tasladılar ve bizden daha kuvvetli kim var dediler. Onlar kendilerini yaratan Allah'ın onlardan daha kuvvetli olduğunu görmediler mi? Onlar ilahi istikametten o kadar ayrıldılar ki putlar yontup onlara tapmaya başladılar. Bu taşlar bizi koruyor, bereket veriyor diyerek Allah'a ortak koştular. Güçsüzleri, kimsesizleri ezdiler. Zavallı kimseleri yüksek binaların üstüne çıkartır, oradan aşağıya atarlardı. Sonra onun parçalanmış manzarasını seyrederek zevk alacak derecede zalimleştiler. Zayıf kabilelere baskınlar yapıp mallarını yağmaladılar. Lüks ve gösterişte de çok aşırı gitmişlerdi. Ad kavminin lideri, tarihe ismini kara harflerle yazdıran Şeddat adında zalim bir kraldı. Temel hedefi, yeryüzündeki bütün insanları kendisine boyun eğdirmekti. Bu lider, Hazreti Hud'un tebliğine muhatap olmuş fakat hem kendisi hem kavmi vahiy yerine elleriyle yaptıkları heykelleri tercih ettiler. Hud aleyhisselam onları durmadan uyarıyordu. Onlar ise Hud aleyhisselamı beyinsiz olmakla suçluyorlardı. Onunla alay edip gülüyorlardı. En son Hud aleyhisselama şöyle meydan okudular. Yoksa sen bize sadece bir Allah'a kulluk etmemiz ve atalarımızın taptığı ilahları bırakmamız için mi geldin? Eğer doğru söylüyorsan bizi tehdit edip durduğun azabı getir bakalım. Bu meydan artık akıllanmayacaklarının bir işaretiydi. Bundan sonra Yüce Allah'ın uyarısı başladı. Önce topraklarını kavuran bir kuraklık sardı. O gürül gürül akan nehirler kurumaya başladı. Meyve bahçeleri soldu, hayvanlar susuzluktan ölmeye başladı. Gökyüzüne bakan halk bir damla yağmur için dua ediyordu. Ancak duaları putlara yaptıkları için kabul olmuyordu. Hud aleyhisselam tekrar onları uyardı. Görmüyor musunuz? Allah size azabı başlattı. Eğer tövbe ederseniz o sizi affeder. Ama siz hala inanmıyorsunuz.
Fakat halk Hud aleyhisselamı dinlemek yerine ona düşman kesildi. Günler geçti, kavim açlık ve susuzluk içinde kıvranıyordu. Derken bir gün uzak ufukta simsiyah bir bulut belirdi. Ad kavmi bulutları görünce işte yağmur yağdıracak bulutlar diyerek sevinçten oynamaya başladılar. Fakat Hud aleyhisselam onların görmediklerini gördü ve onlara işte beklediğiniz azap geldi buyurdu. Bu kara bulut rahmet değil azap getiren rüzgarı taşıyordu. Bir anda korkunç bir fırtına koptu. Kumlar havalanmaya başladı, çadırlar uçtu, ağaçlar köklerinden söküldü. İnsanlar panik içinde kaçışıyordu. Rüzgar yedi gece sekiz gün boyunca durmaksızın esti. Kavmin en güçlü adamları bile hurma kütükleri gibi savrulup yerlere çakılıyordu. Evler yıkılıyor, saraylar kumların içine gömülüyordu. O güçlü ve kibirli kavim Allah'ın gücü karşısında çaresiz kaldı. Fırtına dindiğinde ortada hiç kimse kalmamıştı. Bir zamanlar yeryüzünün en güçlü insanları olan Ad kavmi bir avuç kum yığınına dönüşmüştü. Kur'an-ı Kerim bu kavmin sonunu şöyle anlatır. Onları öyle bir rüzgarla helak ettik ki sanki onlar devrilmiş hurma kütükleri gibiydiler. Yüce Allah Hud aleyhisselamı ve onunla iman edenleri rahmetiyle kurtardı. Ad kavminin yaşadığı o görkemli şehirler kumların altında kaybolup gitti. Bugün bile bu kavmin kalıntıları Arap çöllerinin derinliklerinde gömülü olduğu söylenir. Ad kavminin durumu politik ve ekonomik güçlerine güvenerek şirki ve zulmü yaymak için gayret sarf eden bütün zorbalara Allah'ın kudretini hatırlatır ve haddini aşan toplumların nasıl yok olduğunu gösteren büyük bir ibrettir.